Messi Galatasaray'a mı geliyor? Bugün futbol gündemi adeta alev alev. Nedeni ise tarihin en büyük futbolcularından biri olan Lionel Messi'nin adının Galatasaray ile anılması. Evet, yanlış duymadınız. Messi'nin adı Galatasaray'la ciddi ciddi konuşuluyor. Peki bu iddialar neye dayanıyor? Gerçeklik payı var mı? Hadi gelin detaylıca bakalım. Neden Galatasaray? Öncelikle şunu söyleyelim. Messi şu an Inter Miami forması giyiyor. Ancak sözleşmesi iki bin yirmi beş sonunda bitiyor. Yani bu sezonun ardından bir Avrupa dönüşü ihtimali az da olsa gündemde. Messi, Dünya Kupası'ndan önce tekrar Avrupa sahnesinde görünmek isteyebilir ve bunu bir sezonluk kısa bir kontratla yapması mümkün. Tam da bu yüzden Galatasaray gibi hem Şampiyonlar Ligi hedefi olan hem de Arjantinli futbolcularla iyi ilişkiler kuran bir kulüp öne çıkıyor. Messi, Icardi takipleşmesi. Messi'nin Galatasaray iddialarını güçlendiren bir detay da sosyal medya üzerinden geldi. Bir dönem araları bozuk olan Mauro Icardi ile Lionel Messi yeniden birbirlerini takip etmeye başladılar. Bu futbol dünyasında çoğu zaman bir barış sinyali ve işbirliği habercisi olarak görülür. Galatasaray taraftarı da bu gelişmeyi dikkatle takip etti. Acaba sorusu daha yüksek sesle sorulmaya başlandı. Taraftar yorumları ve sosyal medya yansımaları Twitter ya da artık X platformunda Messi etiketiyle yapılan yüzlerce paylaşımda bazı kullanıcılar bunun P R çalışması olduğunu, bazıları ise ciddi bir girişim olduğunu savunuyor. Ekşi Sözlük'te ise bu konuyla ilgili başlıklarda yıldız transfer geleneğini Messi ile taçlandırabiliriz gibi yorumlar ön plana çıkıyor. Finansal gerçeklik. Elbette işin bir de maddi boyutu var. Messi, Inter Miami'de yıllık altmış milyon dolara yakın bir gelir elde ediyor. Galatasaray'ın buna yaklaşması bile çok zor. Ancak burada devreye sponsorluklar, Arjantin bağlantıları ve Avrupa'da oynamanın Messi'ye katacakları giriyor. Bu nedenle olasılık düşük de olsa tamamen sıfır değil. Sonuç, Lionel Messi'nin Galatasaray'a transferi şu an için uzak bir ihtimal. Ancak futbol dünyasında asla olmaz demek mümkün değil. Geçmişte Sneijder, Drogba, Hagi gibi yıldızların Galatasaray forması giymesi kimsenin aklında yoktu. Bugün Messi için de benzer bir rüya neden gerçekleşmesin? Zaten futbolda biraz bu rüyalarla güzel değil mi? Eğer bu transfer gerçekleşirse sadece Galatasaray değil, tüm Süper Lig'in kaderi değişebilir. Takipte kalın, yeni gelişmeler oldukça Dörtgen kanalında olacağız.